Ay burcumuzu bilerek bile duygusal olarak kendimizi nasıl mutlu edebiliriz'i çözebiliriz.
Hı hı.
Yani kendi kendimize sevgi ve şefkati nasıl göstermemiz gerektiğini çözebiliriz. Yani uyku yaşam içerisinde bence yemek içmekten çok daha önemli bir ihtiyaç.
Doğru.
Ve o sağlıklı olmazsa gün de sağlıklı geçmiyor. Öfke, sinir, stres, depresif, yani bu anlamda uyku çok önemli. Ay Kova burcuna geldiğimiz zaman da Kova havanın sabiti, sıra dışı, entelektüel, böyle çılgın bir kovayı düşünüyoruz. Düşünürken, e, şimdi Ay Kova'da, e, son derece inat, yaratıcı, e, entelektüel, e, mesela ilişkiler anlamında eğer bir bilim konuşulmuyorsa, eğer bir teknoloji konuşulmuyorsa, eğer orada bir bilgi alışverişi yok ise eğer orada bir ay Kova burcunda göremezsiniz. Yani o sıradanlıktan hiç hoşlanmaz.
Peki Kova burcu için çok konuşur derler. Uykuda da konuşur mu Kova?
Olabilir, uykuda planlar yapabilir.
<laughs>
Tabii tabii tabii, neden olmasın? Ee, Ay Koç uykuda biraz daha konuşur gibi geliyor bana ama Ay Kova'da da düşünür, yaratır, yani kafasında yaşar, planlar, e, ve istediği zaman kabına geç çekilir, istediği zaman dış dünyaya açılır.
Hı hı. Yani buradan benim anladığım, şimdi şu anlattıklarınızdan en uykucu burç yengeç gibi geldi bana.
Evet, doğru.
Doğru mu?
En uykucu burç. İkinci sırada akrep alabiliriz.
Hı hı.
Ee, üçüncü sırada da ay balığı, yani su burçları aslında. Ee, üçüncü sırada da ay, son olarak da balığı alabiliriz.
O zaman akreplerin, işte kovaların, oğlakların, böyle takıntılı e, burçların uyku konusunda birazcık daha dikkatli olması lazım o zaman.
Evet, bence desteğe de ihtiyaçları var.
Hı hı.
Yani çünkü uykusuz olduklarının ve uykusuzluğun kendi, e, ruh, zihin, bedenine rahatsızlık verdiğinin farkında da olmazlar. Çünkü hani bir tarafta ben bilirimcilik var. Hele Ay Kova'da. Ondan başka hiç kimse hiçbir şeyi bilemez. Her şeyi Ay Kova bilir, Güneş Kova bilir ve hani yeni bir şeyi vizyoner olmakta zorlanır. Kabul ettirmek en zor burçlardan bir tanesi Ay Kova'da.
Biz e, çocuklarımızı yetiştirirken aslında burçlarına göre uyku düzenini de ayarlayabiliriz belki, değil mi?
Kesinlikle.
Yardımcı olur mu bize burçlar bu konuda?
Kesinlikle. Kesinlikle yardımcı olur.
Ay burcunu mu öğrenelim özellikle?
Ay burcunu, çünkü ay anne çocuk ilişkisini, kendi annenle bağlantıyı, e, o çünkü şimdi tabii, e, ay hani o kadar yüzeysel ve hani uyku olarak konumuz olduğu için ay bizim anneyle olan ilişkimizi de anlattığı için sevmeyi, sevilmeyi, hayata merhaba dedikten sonra hayatta alma, bağ kurma, hayatla bağ kurma enerjimizi oradan edindiğimiz için e, ay burcumuzu bu anlamda il-, e, incelemek de çok önemli.
Anneyle olan.
Yani bir evliliği yürütemiyorsak, bir ilişkiyi yönetemiyorsak, duygusal bağlar kuramıyorsak, Çünkü neden? Bunun da farkında olmuyoruz.
Evet.
Neden, niçinin farkında olmuyoruz? Deneme yanılma yoluyla buluyoruz.
Şimdi son dönemde astrolojinin ne kadar önemli olduğunu şöyle de gördük. Çünkü pandemi hiç aklımıza gelecek bir şey değildi. İnsanlar maskelerle dolaşacak sokaklarda, böyle bir şeyle mücadele edeceğiz. Astrologlar bunu söyledi. Virüslerin geleceğini söyledi. Şimdi işte bazen okuyorum sulardan gelecek virüsler olacak deniyor.
Hı hı.
Birçok şey. Şimdi iki bin yirmi iki var önümüzde. Artık biz böyle, e, kurtulmak istiyoruz bundan. Ne olacak? Pandemi bitecek mi? Yeni bir şey başlayacak mı? Dünyamızı ne bekliyor? Onu merak <laughs> ediyorum.
Hı hı. Tamam. Bunu anlatmadan önce belki seyircilerimiz kızabilir. Ay balık kaldı son olarak.
Ha, öyle mi? Pardon.
Onu anlatayım.
Pardon, balıklar, bir kastım yoktu ama hakikaten çok merak ediyorum iki bin yirmi ikiyi.
<chuckles>
Hemen oraya geçmek istedim. Hemen balıklar.
<laughs> Eee, Ay Balık burcunda, eee, bir sanatçı, eee, bir böyle üretim fabrikası. Çünkü duygusal yoğunluğu Ay Balık'ta en fazla olan bir bireyden bahsediyoruz demektir. O yüzden ilham almak, ilham vermek, o böyle kendi dünyasında olmak istediği için, eee, böyle uykuya düşkünlük, uykuda kendini bulma, içe çekilme, biraz maneviyatını besleme Ay Balık'ta da olabilir.
Hmm, su grupları uyumayı seviyor o zaman.
Genelde su grupları, evet, kendi duygusal alanlarında kalmak istedikleri için olabilir.
Hmm. E, uyku aslında evet, duygu dünyamızı çok etkiliyor çünkü.
Evet, biz orada aslında kendimizle kalıyoruz ve su grupları da en duygusal burçlardan olduğu için, eee, onlar biraz daha böyle bu konuda daha hassaslar ve çok daha kırılganlar aslında.
Evet. Güzel uyuyun balıklar.
Şimdi,
<laughs>
şimdi iki bin yirmi ikiye gelmeden önce tabii iki bin yirmi daha bitmeden bize yaşatacağı şeyler var. Eee, Kasım ve Aralık, evet, evet iki bin yirmi bir daha bitmeden Kasım Aralık'ta da, e, kendinle ilgili bir takım gelişmelere gebe olacak.
yirmi bir bitmeden. Hı hı.
Yani biz Kasım ayını biraz, e, harita olarak zorlu buluyoruz.
Öyle mi?
Çünkü Akrep Burcu'nda tutulma var, bir Yay Burcu'nda iki tane daha tutulmamız var. Bu tutulmalar zaten kadersel etkileri gösteriyor. Ee, ve iki bin yirmi ikide biz ay düğümü olarak dönüm noktası, yani ay düğümü kilit noktaları bizim hayatımızda ve yeni bir dönemi anlatıyor. Ee, ve <clears throat> ya, e, Akrep ve Boğa hattına geçmeden önce Akrep ve Boğa hattında tutulmalar yaşayacağız. Ee, ve, e, Boğa tamamen ekonomi, para piyasaları, tüm bunu ilgilendiriyor.
Yandık.
Akrep de şifalanmayı, dönüşümü. Fakat bir akrep dediğimiz zaman çok böyle lay lay lom bir dönüşümden bahsedemeyiz. Zorluklardan bahsedebiliriz. O yüzden E, gelecek dönemde <clears throat> iyi şeyler bilim adına, ilim adına, teknoloji adına, yenilenme adına olurken e, yenilenmeye geçiş aşamasında da bazı şeyler yıkım tabii ki konuşacağız. Yani yıkıma gebe olacak. Bunlar neler olacak? İşte bankacılık sektörü, bir kere ekonomiyle ilgili şu tuttuğumuz, dokunduğumuz para e, bence hani artık tamamen ortadan kalkıp biz başka şeylere dokunuyor, başka şeyler üzerinden bu alışverişi yapıyor olacağız.
Hmm.
E, içsel bir kaos ve mülteci sorununun e, tırmanacağı, e, burada <clears throat> bir takım gruplaşmanın, işte kökenlerin, e, göçlerin biraz gündem olduğu ve artık hani buna kolektif olarak da bizim e, karşılık olarak bir takım ım, susmayacağımızı, karşı görüşlerin biraz daha konuşacağını.
Hmm. iki bin yirmi bir bitmeden olacak bunlar hem de.
Tabii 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 iki bin yirmi bir Kasım'da bu tür şeyler başlayacak ve iki bin yirmi ikide biraz daha böyle ekonomi, e, şeyle ilgili, hastalıkla ilgili hayır, yeni varyantlar, her bir yeni varyantta yeni tedbirler, yeni kapanmalar, hep deneme yanılmayla bu ilerleyecek. E, sonuç olarak e, sularla ilgili, elektrikle ilgili, ekonomi ve para piyasalarıyla ilgili ve eke, e, iki bin yirmi ikide Akrep ve Boğa hattındaki tutulmalarda sonuçta toprağı da ilgilendiriyor. Bu doğal afetlerle ilgili toprağın içinde olduğu konularda gene etkili olacak.